Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağım? Bugün iki tane Nissan modelini, Hot Wheels'in Nissan modelini karşılaştıracağım. Bir tanesi Mainline 2024 N-Cast'ten gelen Nissan 180 SX. Bir tanesi de yine Nissan 180 SX. Hatta dikkat ederseniz yani hepsi aynı. 1996 Nissan 180 SX Type X. Tamamen aynı araçlar. En azından isim olarak öyle. Aralarında küçük farklar var. İkisi çok yakın tarihlerde satışa çıktı. Bir tanesi regular olan 2024 N-Case'de çıktı. Premium olan da yine bir Fast and Furious serisinde çıktı. Dediğim gibi şu an ya da bundan işte bir aydan beri ikisi de satışta ve aynı anda satışta olduğunu görünce de neden bir premium ve mainline karşılaşması yapmıyorum dedim. Onun için bir videoda da ikisini karşılaştıracağım. Dikkat ederseniz arkada da yeni Fast and Furious serileri var. Önce bununla başlayayım diyorum. Regular Hot Wheels 90s 2024 211. araç. Bu yılın 211. aracı. Bu arada şöyle bir şey var Hot Wheels'te. Burada 211 yazıyor evet ama 211. araç olmuyor. İşte farklı modellerin farklı renkleri de oluyor. Onun için aslında yani şurada 250 yazsa bile 250'den daha fazla araç aslında satışa sunulmuş oluyor bir yıl içinde. Bunu da aklınızın bir kenarında bulunsun. Ben ne yapıyorum? Açıkçası bir listem var. O listede araçları renkleriyle beraber yazıyorum. İşte 180 SX mavi, 180 SX sarı. Yoksa açıkçası karışıyor. Hadi açalım bunu. Gördüğünüz gibi bence hop, araba intihar etti. Bence bu yılın gerçekten iyi modellerinden bir tanesi. Detaylarıyla olsun, boyasıyla olsun, rengiyle olsun. Yani şu Hot Wheels'ın bu body'si metalse, hele hele yani böyle parlak bir metalse gerçekten bayılıyorum. Çok yakışıyor. Gördüğünüz gibi gayet detaylı. Dekalleri tam yerinde. Arka far detayları var. Jant detayı var.
Beyaz, buna beyaz jantları da çok yakıştırıyorum. Yani bu modele mavinin üzerine beyaz jant çok çok yakışmış. Yani tek bir eleştirim var. Keşke şu farları da ya tam açsalarmış. Açıp da bir küçük far detayı görebilseydik. Ya da şurada stoplar var. Yani o kırmızı stopları falan görebilseydik iyi olurmuş. Ama onun haricinde bence şöyle yakından da göstereyim. Bence yeterince tatmin edici bir model. Evet. İlk defa bu kanalda bir premium açacağım. 96 Nissan 180 SX. Peki bu seride ne var? Bu seri Türkiye'ye geldi mi bilmiyorum açıkçası. Onun için hani ben burada bulduğum için şu an hani bunu açıyorum zaten. Gördüğünüz gibi yakınlaştırayım. Toyota FJ Cruiser var. Chevrolet Caprice, yanlış hatırlamıyorsam bu araç. Şurada yine modifiyeli bir F150 Light, pardon, F150 Lightning bu. Bentley Continental GT3 var. Bu da Ford F150 Lightning. Bu şey yani Hot Wheels'in işte Tokyo Drift serilerinde olan araçlarmış. Ama bu araçlar yani siz de benim gibi büyük ihtimalle Fast and Furious izlemişsinizdir. Yani bu araçları o filmlerin ki gayet de izledim yani Tokyo Drift'i. Hatta birkaç kere izledim. Ne zaman bu araçları gördüm çok hatırlamıyorum açıkçası. Ama bakacağız. Yani çok da önemli değil. Çok küçük bir detay ama hadi bunu da açalım. Hop, açamadım. Yani premium'u açmak regular'ı açmaktan çok daha zormuş. Evet, bu da premium. Şimdi gördüğünüz gibi burada benzer bir rengi var. Jantları değişik. Kauçuk jantları var. Altı yine aynı şekilde. Far detayları var. Egzoz detayı bunun da var.
Yani bu da fena değil. İkisiyle karşılaştıralım. Sağdaki regular, soldaki premium. Boya farkı var. Üstteki daha açık bir mavi, alttaki daha koyu bir mavi. Bir tık daha mat diyebilirim. Ama onun haricinde yani mesela üsttekinde premium'da şurada beyaz dekalleri var. Alttakinde yok. Jantları farklı. Üsttekinin kauçuk lastikleri yok. Alttakinin var. Yani gördüğüm ve anladığım kadarıyla buradan baktığım zaman arka detaylar hemen hemen aynı. Yani şu spoiler body ile birleşik. O pek hoşuma giden bir detay değil. Premium'un farları çok küçük farkla da olsa bir tık daha böyle anlaşılır, okunur. Bir tık daha kaliteli sadece. Yani arka detaylarda Premium çok ufak bir farkla daha iyi. Yani yana bakıyorum. Premium tamamen mavi iken A ve B sütunları, onu da söyleyeyim yani. Araçlarda şu A sütunu, şu B sütunu olan araçlarda C ve D sütunu da olur. Yani bunda A ve B sütunu var hani aracın tasarımından dolayı. Bunda bir siyah yüzey var camın üstünde. Premium'da yok. Onun haricinde yine dediğim gibi detaylar hemen hemen aynı. Çok bir fark göremedim. Ön tarafta da Premium'da sadece bir Nissan logosu var. Başka bir detay yok. Sadece bir Nissan farkı var. Premium daha ağır. Bu o kadar ağır değil ama yani çok çok inanılmaz bir fark yok. Burada da yani bunun body'si bir tık daha mat bir metal. Bunun body'si bir tık parlak bir metal. Yani ama onun haricinde ben çok bir fark göremedim. Yani şu şeyleri alın. Şunun sadece lastiklerini değiştirseniz bu inanın bundan hiçbir farkı yok. Yani evet, ağırlıkları bir tık farklı ama çok küçük bir şey. Çok küçük. Şu daha ağır, premium daha ağır regular'a göre. Ama onun haricinde çok böyle inanılmaz bir fark yok bence.
Her modelde böyle olmuyor. Bazılarında premiumla regular arasında çok büyük fark oluyor ama yani bu ikisinde yok. Ama dediğim gibi ikisi de gayet güzel. Yani sevdiğim modeller, ben Nissan'da severim açıkçası. İkisi de güzel modeller. Peki fiyatlar ne? Türkiye fiyatlarını bilmiyorum bu modellerin. Ama burada regular'lar genelde 1,5 euro marketlerde. 2 euro olanlar da var. Yani marketine göre değişiyor ama genelde 1.49 1.50 civarlarında. Premiumlar da şöyle, eğer elde kalan modeller varsa bazen şeylerde çok kalıyor. Peglerde. Yani çok beğenilmeyen modeller uzun süre kalıyor. 8 euroya falan düşebiliyor. Genelde 10 euro, bazı yerlerde 12 euro. Ama ben genelde 10 eurodan aldığım için 10 euroya göre hesaplayacağım. 10 euro şöyle 1,5 euro, bu da 10 euro. Arada 6 kat fiyat farkı var. Ancak 6 kat bence kalite farkı yok. Evet, yani bir serinin hepsini almak güzel. Yani premiumlarda satılıyor açıkçası. Ama yani şununla şunun arasında 6 kat fiyat farkı yok. Ha, bunun sebebi de şu bence, bu modelin gerçekten kaliteli olması. Bu da güzel bir model ama çok fazla bunların arasında benzerlik var. Onun için yani şu model buna göre biraz kaliteli. Ne yapılabilir? Yani custom seven biriyseniz, yapabiliyorsanız ya da internetten işte lastik alıp buraları modifiye edebiliyorsanız. Yani şunu sadece jantını, bu jantlar da çok güzel bu arada. Bunun jantını değiştirseniz yani şunun kalitesine ulaşıyor. Ben gayet beğendim açıkçası. Ama dediğim gibi yani burada üst düzey olan bence bu. Bu bir tık premium'a göre normal bir model ama bu regular'a göre gayet iyi bir model bence. Çünkü bazen çok kötü regular'lar oluyor. Gördüğünüz gibi. Ama alınır mı? Yani bence alınır. Bu seride ben sadece bunu aldım. Bazen bütün seriyi alıyorum şeyde. Beşli gördüğüm zaman bütün seri hoşuma gidiyor. Ancak yani bunlar var. Hala bayilerde var. Ve sadece satılan bu. Diğerleri duruyor. Çok da hoşuma gitmedi açıkçası. Çok da hani bilinmez bir şeye para vermek de istemiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Ya da bilinmez demeyeyim de. Yani alıp da duracaksa çok bir mantığı yok açıkçası benim için. Hani çok böyle çok çok sevdiğim modeller de değil yani bunlar. Onun için dediğim gibi sadece bunu almıştım.
Ama bunu regular gördüğünüz zaman kaçırmayın. Yani çünkü şeylere çok fazla talep oluyor. İşte Supra olsun, GTR olsun. Ama şu modelde gerçekten kaliteli bir modelmiş. Yani bu da fena değil. Bence o serinin alınabilir tek aracı. Ama diğeriyle çok inanılmaz bir farkı yok. Ağırlığı güzel. Yani gerisi birazcık hakikaten basit kalmış. Burada da yeni seri var. Bu videodan bu kadar. Biraz kısa bir video oldu. Biraz kısaltmaya çalışıyorum videonun sürelerini. Yeni case de geldi. Geçen videoda da söylemiştim. Ama henüz bulamadığım birkaç model var. Onun için yapabilirsem haftaya, yani bulabilirsem eksik olan modelleri onu yapacağım. Yoksa yeni alışverişlerim var. Yeni koleksiyona kattığım modeller var. Onları tanıtacağım. Bu videodan bu kadar. Kanala abone olursanız, beğenirseniz, yorumlarınızla destek olursanız sevinirim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hunt'a devam.